Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda, yani önceki videomda bu motifleri birleştirmeyi göstermiştim. Bir öncekinde de bu motifin nasıl yapıldığını göstermiştim. Bu videomda da bunların kenarını bu şekilde düzgün olması için kenarını geçeceğiz, öreceğiz. Ondan sonra da ikisini birleştireceğiz. Sonra da sapını yapacağız. Ben çok heyecanlıyım. Nasıl olacağını çok merak ediyorum. Çünkü daha önce yapmadım. Sizinle birlikte yapıyorum. Şimdi ben bunu bu şekilde kenarını geçtim. Sık, yani daha doğrusu yarım trabzanla geçtim. Yarım trabzan yaparak geçtim. Daha tatlış oldu. Bu şekilde renkli bir ipim var. Batik bir ipim var. Daha önce birleştirmeyi de kullanmıştım bu ipimi. Çok da tatlı oldu. Ben çok seviyorum böyle renkli ipleri ve bu tarz ipler gerçekten çok güzel duruyor. Ben çok seviyorum. Renkli olması harika. Ben bunu birleştirmiştim. Şimdi size göstermek için diğer kısmının kenarlarını geçeceğim. Bunu geçtim hazır olsun diye. Kenarlarını geçmek oldukça basit. Onu 3,5 milimetrelik tığımla yapacağım kenar geçme işlemini. Bunun için ipimi açıyorum. Evet. Evet. Başlangıç olarak bu şekilde lila tarafından başlayabilirim. Şimdi birleştirirken yaptığım şu, yani ikinci zincire batma olayını yapıyorum başlangıçta. Evet, ipimi aldım, geçiriyorum. Alttan birazcık fazlalık bırakıyorum. Ve ipimi buraya kilitliyorum ki kaymasın. Evet, başlangıçta bir tane zincir çekmemiz yeterli aslında. Evet, bir tane zincir çekiyorum. Ben yaptığımda o şekilde yaptım. Şimdi buradaki ikinci zincire batacağım iğnenin üstüne alıp. Yani yarım trabzan yapacağım. Evet, böyle aldım. 3 tane ipim var tığın üstünde. Evet. Bu şekilde üçlü trabzan, yarım trabzan yaptım, pardon. Yine iğnemin üstüne alıyorum ipimi. Bu şekilde şuradaki boşluklara batarak kenardan hepsinin kenarını geçeceğim. Şöyle.
Evet. Bakın zaten buradaki boşluklar belli. Bu boşlukların hepsini geçeceğim tek tek. Şu ortaya gelene kadar göstereyim. Hepsinde gerçi boşluklar belli. Ama yine de şöyle şu şekilde ilerleyeyim ben. Arkadaki ipimi de saklıyorum ki hani kesince sonra çıkmasın bir yerden diye. Şimdi sakladım. Bu kadar yeterli. Zaten bitti. Evet. Umarım renkleri siz de beğenmişsinizdir. Ben çok sevdim. İçim açıldı. Renkli olan her şeyi seviyorum zaten. Evet. Şimdi buraya geldim. Burada da bir tane zincir yeri var. Ben onu şöyle içinden geçeceğim. Dikkatli bir şekilde. Evet. Geçtim. Yarım trabzanımı yaptım yine. Burada da bir boşluk var. Yine o ikinci zincirin olduğu boşluk. Buraya da giriyorum. Evet. Şimdi bir yan tarafında da boşluk var. Şu ikinci zincirin olduğu. Daha önce birleştirmede orta olarak yaptığım, pardon, üstüne alayım iğnenin. Evet. Yani bu şekilde devam ediyorum aslında. Her tarafını bu şekilde döneceğim, geçeceğim. Ama şimdi şuraya kadar, köşeye kadar da gelmek istiyorum. Köşeyi de göstereceğim size. Çünkü orada dönüşte ekstra bir şey yapacağım. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi köşeye geldim. İğnemin üstüne aldım. Yani normal batıyorum buradaki boşluğa, köşe boşluğuna. Battım, çıktım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Çünkü köşeyi dönmemiz için, daha düzgün durabilmesi için bir tane zincir çekiyorum. Yine iğnenin üstüne alıp aynı yere batıyorum. Yani köşe işleminde yaptığımız şey gibi aslında. İğnenin üstüne alıp yine bu şekilde devam ediyorum. Evet. Bitirdiğimde birleştirme işlemi için tekrar burada olacağım.
Evet arkadaşlar, bunu da bitirmiş bulunmaktayım. Kenarını geçtim. <clears throat> Umarım anlaşılmayan bir yer yoktur. Eğer olursa bana yorum yazabilirsiniz ya da Instagram'dan da ulaşabilirsiniz bana. Şimdi bunları birbirine birleştireceğim. Çanta olacağı için ikisinin de düz tarafını birbirine bakacak şekilde, yani iç tarafı da dışta olacak, yani ters tarafı da dışta olacak şekilde böyle birleştiriyorum. Motiflerde de bunu yapmıştık bu şekilde. Hiçbir fark yok. Aynı şekilde birleştireceğim. İğnemi hazırladım. Bunu da bu şekilde böyle, ama sadece şöyle bir şey yapacağım. Şu kısmını açık bırakacağım. Çünkü çantanın ağız kısmı burası olacak. Burasını açık bırakacağım ve 3 tane kenarını birleştireceğim. Sonra burada küçük bir şey yapacağız. Bu birleşimi bitirdikten sonra. Ben bunu birleştirip geliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Evet. Çantayı birleştirdim. Üç tarafından yani birleştirmiş bulunuyorum şu anda. İçi düz tarafı. Şimdi bunu çeviriyorum. Evet. Çantamız çok minnak ama renkli renkli, gayet iç açıcı renklerle çok güzel oldu bence. <laughs> İnşallah siz de böyle severek yaparsınız ve takarsınız. Gerçekten mutlu olurum eğer görürsem. <laughs> Görmezsem de belki de yaptığınızı hissederim. Bilmiyorum. <laughs> Ben çok severek yaptığım için. Aslında bunu mesela bu küçük, yani ben böyle küçük bir çanta yapmayı tercih ettim. Ama bunu daha çok motiften daha büyük bir çanta yapabilirsiniz. Tabii ki isteğinize bağlı. Böyle daha geniş yapabilirsiniz. Daha yüksekliği böyle ama daha geniş olabilir. Yani her isteğinize kalmış tabii ki bu. Şimdi bu kısmını da bitirdik çantanın. Birleştirdik üç tarafından dikerek. Bu kısmı zaten ağız kısmı. Şöyle buna bir de sap yapacağız şimdi. Sapımızın da yapımını göstereyim size.
Şimdi bu ipim çok ince olduğu için ben sapı bu ipi iki kat yaparak yapmayı daha mantıklı buldum. Yani iki kat olduğu zaman daha güzel olacaktır bence. Daha kalın olacaktır. Daha iyi, sağlam olacaktır. Şimdi eğer tek kat yaparsam çok ince olacak ve gevşeyecek. O yüzden de iki kat yapmayı düşündüm. Evet. Şimdi şöyle kısa bir kesit göstereceğim. Sonrasında yani çok uzun sürdüğü için sizi sıkmamak adına ilk önce kısa bir kesit göstereceğim. Aslında 3,5 mm tığımla da yapabilirim ama 4 ile yapmayı tercih ediyorum. Şimdi başlangıç olarak şöyle hazırlayalım. Evet. Şimdi ben 80 tane zincir çektim. Tabii şeyini hani omzunuza göre daha uzun bir şey yapmak istiyorsanız daha daha çok zincir çekip yapabilirsiniz. Zincirin üstüne bir boşluk bir direk şeklinde çantanın sapını oluşturacağım. Öyle daha tatlı durdu. Ve gördüğüm örnekte de öyleydi. Ben de öyle yapmayı tercih ettim. Ben başlangıç olarak 80 zincir hani çektim. Bana sapı gayet iyi geldi. Size şimdi kısa göstereceğim. Uzun uzadıya gitmeyeceğim. Bitirdikten sonra zaten göstereceğim size kendim yaptığımı. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. Şimdi bütün mesela diyelim ki siz 80 tane zincir çektiniz. Ondan sonra ikili trabzan mı yapacaksınız? İşte üçlü trabzan çok geniş olur ama tercihinize kalmış tabii, yapabilirsiniz. Üçlü trabzan yapacaksınız eğer 3 tane zincir çekeceksiniz ekstra olarak. Mesela 83 zincir olmuş olacak. Eğer ikili trabzan yapacaksanız 2 tane zincir. Tekli trabzan yapacaksanız bir tane zincir çekmeniz yeterli olacaktır. Ya da 2 tane de çekebilirsiniz. O sizin seçiminize kalmış. Nasıl durmasını istiyorsanız o şekilde. Zaten yapa yapa göreceksiniz. Hani belki tekli trabzan iki zincirde daha güzel duracak sizin elinizde. Çünkü sıkılığa ve bolluğa da bağlı değişiyor duruşu. Şimdi ben 6 tane zincir çektim. 2 tane daha zincir çekeceğim. Ben ikili trabzan yapacağım direklerimi. Şimdi 2 tane zincir çektim ve 3. zincire batıyorum.
Evet. Üçüncü zincire batıp ikili trabzan, daha doğrusu şöyle yapacağız. İlk başta pardon. Şimdi iki tane zincir çektim ya ikili trabzan için. Bir tane daha çekeceğim. Çünkü araya bir zincir çekeceğim. Birer zincir çekeceğim. Bir direkt bir boşluk bırakacağım ya. O boşluğu bıraktığım yere bir zincir çekeceğim. O yüzden düzgün dursun diye. Şimdi iki trabzan yapıyorum. Dördüncü zincire battım. İkili trabzanımı yapıyorum. Evet. Şimdi bir zincir çekiyorum. Ve bir boşluk bırakıp bir sonraki zincire batıyorum. Evet. Evet. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıp bir sonraki zincire ikili trabzan yapıyorum yine. Evet. Bu şekilde, yani bu şekilde gidecek. Dediğim gibi 80 zincir mi çekiyorsunuz? Ekstradan ikili trabzan için 2 zincir çektim ben. 82. Bir tane de ara boşluğu için zincir çektim. 83. Dördüncü zincire batarak ilk ikili trabzanımı oluşturdum. Sonra bir zincir çektim. Bir boşluk bırakıp onun yanındaki zincire batıp ikili trabzan yaptım. Yine bir zincir çektim. Yine bir boşluk bırakıp onun yanındaki zincire batıp ikili trabzanımı yaptım. Yine aynı şekilde işte zincir çekip bu şekilde devam edecek sıra. Bittiğinde de nasıl birleştireceğimizi gösteriyor olacağım. Şimdilik ben bunu örüp geliyorum. <laughs> Evet. Sapı da bitirdim ve karşınızdayım tekrardan. Şimdi bu sapı bağlamayı göstereceğim. <clears throat> Bağladıktan sonra da bu ağız kısmına böyle bir kenar motifi gibi bir şey yapacağım. Bakın nasıl olacak. Şimdi ters çeviriyorum çantayı. Evet. Ters çevirdim çünkü tersten dikeceğim. Şimdi bu ördüğüm şeyin tersi ve düzü var. Düzü bu kısmı, yani ördüğünüz taraf düz kısmı. Düz kısmı dışa yani içe gelecek şekilde, şu an dikeceğim için içe gelecek şekilde, ters kısmı da yani tersle eşleşecek. Ters taraf ve ters kısmı sapın. Bu şekilde şu kenarlara dikeceğim bunu. Şöyle tam köşeye getiriyorum. Bakın. Tam böyle köşeyle ortalıyorum. Yani şurayla, burayla ortalayacağım.
Bu şekilde de dikeceğim buraya bunu. Ve bu işlemi iğneyle yapacağım. Şimdi iğnemden bir miktar kesiyorum. İğnem için ip kesiyorum. Evet. Evet. Şimdi burada bir sürü ip var. Onları da bir şekilde gizleyeceğim sonunda. Şimdi bu şekilde ortaladım. Bunun başlangıç kısmıyla şöyle şuradan geçiriyorum. Bunun başlangıç kısmına şöyle şuradan geçiriyorum. İğnemi buradan geçiriyorum. Evet. Şimdi bunu buraya düğümlüyorum. Evet. Şimdi bunları aynı şekilde birleştirme yöntemi gibi aynı şekilde gideceğim. Ama bu sefer daha sağlam olması için hep şu şekilde yapacağımı göstereyim. Şöyle şuradan gireyim tekrar. Gireyim. Bu şekilde iğnenin üstüne böyle dolayarak sağlam olması için daha önce de yapmıştım bunu motifleri birleştirirken bazı noktalarda daha sağlam olması için. Evet. Bu şekilde birleştire birleştire gideceğim. Çünkü sap olduğu için daha sağlam olmasını istiyorum. Evet. Burada bir fazlalık bir zincir yaptığım için onu böyle arkaya atıyorum. Evet. Şimdi son kez şuradan tutuyorum ve şöyle birleştiriyorum. Evet. Bir kere daha geçirip düğüm atacağım. Evet. Bitti. Bu şekilde birleştirdim. Evet. Bu şekilde birleşmiş oldu. Evet. Şimdi bu ipimi kesiyorum.
Şöyle bir şey yapacağım. Diğer tarafı da birleştirip tekrar geleceğim. Evet. Tekrar karşınızdayım. Sapını tamamladım. Şimdi buraya küçük bir motif yapacağım. Bunu da şöyle yapacağım. Şimdi bir tane zincir çektim bu köşeden başlayıp. Bir tane boşluk bırakıyorum. Ve ikinci boşluğa 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir boşluk bırakıyorum yine. İkinci boşluğa kaydırmalı yok, sık iğne yapıyorum. Yine bir boşluk bırakıyorum. İkinci boşluğa 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu isterseniz yapabilirsiniz. Ben tatlı duracağını düşündüğüm için yapmayı tercih ettim. Bu şekilde böyle ilerliyor sonuna kadar. Şimdi diğer kısmını da o şekilde yapacağım. Ondan sonra şu iplikleri temizledikten sonra çantam hazırlanmış olacak. Evet, bitirip geliyorum. Evet, çantamız bitmiş bulunmakta. Bakın bu şekilde. İki tarafında da bu şekilde yaptım. Bence nice oldu. Ben çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Evet, işte bu kadardı. Gerçi 3 videodan oluşan bir örgü oldu ama sizi çok sıkmak istemedim. Bazı kısımlarını kendim yaptım arka planda. Uzun uzadıya anlatmak istemedim. Sıkıcı olabilir diye. Yani bu şekilde çok tatlış, minnoş bir çanta. Bunu çocuklar için de yapabilirsiniz. Böyle renkli bir şey takmam diyorsanız. Kız çocuklar için de olabilir. Böyle küçük. Ama ben çok seviyorum. Bir tane de mavi çantam var. Makrame ipten örmüştüm onu. Böyle daha yuvarlak. Onu takıyorum mesela sürekli. İçine sadece cüzdanımı ve telefonumu, anahtarımı koyuyorum. O kadar. Yazın çok pratik oluyor. Çok tatlış oluyor. Bunu da kullanacağım.
Evet, videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifle siz de örersiniz. Umarım sevdiklerinizle paylaşırsınız. Beni beğendiyseniz eğer bu videolarımı beğen butonuna basabilirsiniz. Abone olmak isterseniz de abone ol kısmına tıklayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki farklı videolarımda görüşmek üzere.